Beyci Hanım, söylemeyeyim diyorum ama ben bugün sizi biraz durgun gördüm.
Haklısınız, evet. Öyleyim biraz.
Bakın yapabileceğim bir şey varsa lütfen. Bu ne?
Bu kutunun içinde bana ait bir iki özel şey var. Evde saklamaya çekiniyorum. Rica etsem siz saklar mısınız benim için?
Tabii ki efendim. Ne demek? Hemen kasaya koydururum.
Ay sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Barış, ya sen geçen gün hani daha sonra konuşuruz demiştin ya. İstersen biraz konuşalım, rahatlarsın belki.
Tamam, oturalım gel. Hani geçen gün amcam bana saat gönderdi demiştim ya doğum günü hediyesi.
Evet.
İşte tek saat göndermedi. Aslında yanına mektup da gönderdi. Ve bundan önce de başka mektuplar da göndermiş. Ama anneannemin bana vermediğini tahmin etmiş.
Ciddi misin?
Amcam benimle konuşmak istiyor.
Amcan.
Ne konuşacağını bilmiyorum ama.
Merak ediyor musun peki?
Aslında onu da bilmiyorum.
Ya ben böyle zamanlarda hep kendime sorarım. Daha mı iyi hissedeceğim yoksa daha mı kötü hissedeceğim? Bence sen de öyle yap. Önce bir kendine sor.
Gidersem daha kötü hissederim herhalde.
O zaman belki de gitmemen daha iyidir.
Bilmem. Belki de.
Kızım ne oldu, ne bu hal?
Bana yalan söyledin.
Hayır, yok öyle bir şey.
Hani dönecektin eve? Ha? Hani düzelecekti her şey?
Ya kızım bu işler o kadar kolay şeyler değil. Sen biraz zaman tanı, gözünü seveyim hem bana hem annene. Yani tut ki yani biz...
Biz ne? Boşanırsak diyeceksin değil mi? Ha?
Çıktı mı benim ağzımdan öyle bir şey? Çıktı mı? Yani dünyanın sonu değil biz... O, olabilir.
Olmayacak baba. Ben böyle bir şeye izin vermeyeceğim. Siz boşanamayacaksınız, ayrılamayacaksınız. Anlıyor musun ha? Ben böyle bir şeye izin vermeyeceğim.
Ay aman ya, öf. Açsam bir dert, ay aman açmasam başka dert. Efendim?
Ha, ne yapıyorsun?
Hiç yani ajanstan bir senaryo göndermişler de ona bakacağım.
Ha, buluşacak mıyız diye aradım da ben.
Ha. Sen neredesin?
Bebek tarafına geçiyorum. Orada caminin karşısında çok güzel bir kafeterya var. Orada buluşalım mı? Ne dersin?
İyi. Tamam ben yarım saate orada olurum.
Tamam, bekliyorum.
Günaydın. Ne oldu? Ne bu suratının halin ya?
Yani Tayfun'dan haber geldi. Ben de atlayıp buluştum kendisiyle.
Aa. Konuştunuz mu? Ne konuştunuz ya?
Yani konuştuk. Adam hala Zeynep'in babası değilim diyor. Ama yanında bir fotoğraf getirmiş eskilerden. Yani kadın kesin Zeynep'in annesi ama o sıralarda annesinin başka bir sevgilisi varmış.
Aa. E, fotoğrafta o yok muydu?
Yok, tek o ve Tayfun. İşte olsa da ne olacak ki? Yani bir fotoğraf yüzünden adamın peşine mi düşeceğiz?
Yani işte orası öyle de.
Melis, çıkar şunu, çıkar, çıkar, çıkar. Az önce duyduklarıma hayatta inanmayacaksın.
Ne oldu yine?
Bil bakalım Kerem kimin peşindeymiş.
Kimin?
Zeynep'in gerçek babasının.
Antrenmana mı?
Hı hı. Çalışacağız birazcık. Çıkışta ne yapıyorsun?
Bilmem.
Sahile gidelim mi?
Olur gidelim.
Tamam, o zaman iyi dersler sana.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.